Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremden en çok etkilenen illerden birisi de Hatay oldu. Biz de şu anda Hatay Antakya merkezdeyiz. Bu noktada da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Tabii enkaz kaldırma çalışmaları aslında birkaç gün öncesinden başlamıştı ama arama kurtarma çalışmalarının sona erdiği yerlerde. Ancak şu anda o çalışmalar daha sistemli, daha hızlı bir şekilde yürütülebilmesi için Hatay Valiliği'nin belirlediği seksen binada yıkım işlemleri ve enkaz kaldırma işlemleri başladı, devam ediyorlar. Hangi mahalleler var? İlk olarak Akevler, General Şükrü Kanatlı, Cebrail ve Cumhuriyet mahalleleri, Meydan, Emek ve Gazi mahallelerinde belirlenen seksen binada enkaz kaldırma işlemleri devam ediyor. Biz de şu anda o binalardan birindeyiz. Kameraman arkadaşım Mürsel İlhan ekranlarınıza getiriyor. Kepçelerle bina enkazları kamyonlara yükleniyor. Kamyonların ardı arkası kesilmiyor bu noktada. Buradan toplanan bu enkazlar şehir dışına doğru yola çıkıyor. Tabii şunu da belirtmek gerekiyor. Bina sakinleri de isterlerse bu enkaz çalışmalarına refakat edebiliyorlar. Kepçelerle, iş makineleriyle enkazın altından çıkan kıymetli değerli eşyalar da, para kasaları, ziynet eşyaları gibi eşyalar da enkaz başlarında bulunan emniyet birimlerine, jandarma ekiplerine teslim ediliyor ekipler tarafından. Tabii şunu da belirtmek lazım. Depremlerin ardından on bir ilde ağır hasarlı bölgeler hariç içme suyu altyapısının yüzde doksan sekizi onarıldı ve yaşama alanlarının tamamında artık şebeke suyuna erişim sağlanıyor. Oldukça da önemli bir detay bu. on bir ilde ağır hasarlı bölgeler hariç içme suyu altyapısının yüzde doksan sekizi onarıldı. yüz yetmiş iki yerel yönetime ait mevcut içme suyu tesisleri tamamında hasar tespit çalışmaları yapıldı. sekiz yüz arıza giderildi ve artık yaşama alanlarının tamamında şebeke suyuna erişilebiliyor. Evet, bahsettiğimiz gibi artık asrın felaketinin on beşinci günündeyiz ve Hatay'da da ilk olarak valilik tarafından belirlenen seksen binada enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor ve Hatay'da depremin, büyük felaketin izleri yavaş yavaş siliniyor diyelim, sözü merkeze bırakalım.